Dur geliyorum. Heh, iyi yapmışsın. Şimdi bu balıkların ben derisini şey yapacağım.
Ha, e, yeterli şey yok diyor.
Ne yok? Yer mi yok diyor.
Hı hı.
Ee, şey yapabilirsin. Mesela bak stick eline aldın ya. C'ye basılı tut.
Evet.
Wood stick pile var. Mavi işaret var yanında. Onu yaptığın zaman
Şimdi ne alayım?
e, çubuk al eline mesela. Ne, ne var sende en fazla? Çubuk mu var şu an envanterinde?
Ee, wood log var.
Woodlock'u bırak. O zaten envanterinde onun üzerinde taşıyabiliyorsun. Ananı sikeyim. Kaç tane almışsın lan? Alabiliyor muyuz? Onları kır.
Ne bileyim o kadar var mı?
Onları kırman lazım. Çubuğa çevir bunları kır. Ben balıkları ha. Ben de balık pişireceğim o sırada. Bu çubukları stack olarak dizebiliyoruz şey yaptığımız zaman.
Ha.
C'ye basılı tutup o mavi şeye bastığın zaman.
O mavi şeye basayım mı? Wood stick pile.
Bas şimdi. Aynen. Onu bir köşeye koy. Aynen olur orası. Sonra envanterindeki bütün çubukları oraya böyle tık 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 koyabiliyorsun. Koymak için de buna bakıp taba basman lazım. Taba bastın ya. Bu baktığın şey eee, o koyacağın yer.
Hı hı.
Çantaya bastığın zaman kendi envanterin. Tekrar o kutuya bastığın zaman baktığın yer. Yani çantaya basıp koymak istediğin şeyin üzerine tık tık koyduğun zaman bak koyuyorsun. Anladın mı mantığını?
Anladım. E, doldu mu bu?
Yo, istediğin kadar koyabiliyorsun ona.
Nasıl koyacağım?
Tekrar bakacaksın, envanterini açacaksın. Ona basıp çantaya bas. Çantaya bastıktan sonra çantanın içinden çubuğa tık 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 yap.
Hı hı.
Aynen bak koyuyorsun. Ha?
Ha, ben dakika tava basıp yapıyorum ya.
Yok.
Böyle yapılıyormuş.
Evet.
Bayağı oldu ya.
Şimdi su arıtma sistemi yapmamız lazım bizim.
Hmm. Arayayım mı Mahmut abi?
Tamam tabii ki.
Test aç.
Aa dur bir de uyuma yeri yapmadık ya. O senin kırdığın şeyler nerede?
Bir bet yap lan. Belli olur. Ee, kırdığım şeyler.
Ağaçlar. Onların yaprakları lazım bize, yaprakları lazım.
Ha, buradalar. Ha, bende şey var. Palm var.
Var mı yaprak? Heh, onu koy, onları da kır. Onları da kır. Bunlar da kırılıyor daha.
Bunlar da mı?
Yaprak oluyorlar. Giriş giriş giriş. Hı.
Aynen.
Orospu.
Şimdi bak. Shelter yapmayı sana göstereyim mi? C'ye bir kere bas. Crafting menüsü açılıyor.
Tamam.
Bastın mı? Oradan e, çadır işareti olana tıkla.
Hı hı. Tamam.
En yukarıdaki shelter.
İp lazım. Üç tane de çubuk lazım.
Aynen. İp var mı sende?
İ- e, İp. İp yok.
Dur ben yapacağım şimdi. Yük kafe. Bak bir şey balık pişti. İstiyorsan alıp ye bunu.
Balık nerede?
Ateşin üstünde.
Lanet olsun, balık nerede?
Ateşin üstünde bak.
E, ex kuş.
O ateşi söndürmek oluyor. Olsun.
Ha,
Olsun ben yakarım.
tamam. Balık nerede ya?
Bak mızrakta gözükmüyor mu sende balık?
Ha.
Şu- Hı. Acaba dedim koyan masajı alabiliyor. Anam ba- aş- baltanı bıraksın. Ben bir tane daha koyuyorum.
Pick-up'ladım. Yiyecek miyim şimdi bunu?
Onu e- eline alıp çatır çutur ye.
Aa,
Pişeni aldın sen. Ee, olsun.
Small crab meat diyor.
Bir tanesi pişmiş, bir tanesi pişmemiş. Pişmemiş sakın yeme. Evet o pişmemişti. Şimdi pişmişi ye. Tamam afiyet, afiyet. Tamam çok acıkmış mısın? Susadı benim karakter birazcık.
Ha, e, şey.
Susadın mı?
Evet de e, bir şey diyeceğim.
Evet.
Balığı Q ile üstüne bıraktığında otomatik bir şey yapıyor bu.
Otomatik pişiriyor mu diye mi sordun?
Hı hı.
Yok o eskidendi. Artık balı nasıl pişiyor?
Attım, pişiriyor.
Onu ben koydum oraya. Balığı eline alıp bakman lazım.
Ne bu?
E ile ataç diyorsun. Öyle yapıyor.
Ha.
Şimdi bize ip için e, şey lazım. Küçük yapraktan lazım. Ya da yukka kesmemiz lazım. Yukka bir tane kesmiştik. Küçük yaprak.
Ha, dur şunu kırayım ben.
Adada bayağı üç tane yukka var ya. Çok iyi. Çok iyi, ben bunu nasıl bulacağım ya? Geliyorum yanına. Şimdi ben sana ip atacağım. O shelter'ı sen yapacaksın.
Okey.
Neredesin sen? Ateşin yanına gel.
Bekle.
Bak bu pişti. Sen aç mısın?
Bir dakika bakacağım. Ee, yok aç değil. Bir, bir şey var.
Ha o zaman. Bak şurada şey var. İp var.
Aldım.
Aldım ipi. Şimdi o shelter'ı craftla bakalım. Evet.
<laughs> Arada sakat gibi bir şey yapıyorum.
Güzel.
Eğer koyamıyorum.
Güzel bir yere koy. Beyaz olması lazım. Evet.
<laughs> Evet. Ha, üç tane sopa lazım diyor.
Tekrar.
Dur sopayı alayım.
Üç tane sopan yok mu la bu? Yarasalar geldi ama. Avlar mıyız lan acaba birini?
Bilmiyorum ki.
Sikim mızrak gitti.
Save'leyeyim mi?
Ee, save yap aynen ben de yapayım. O mızrağımız artık yok.
Ee, sleep.
Yenisini yaptım.
Ee, sleep.
Ben de sleep yapayım mı?
Yap yap.
Tamam dur ben önce save. Ha, zaten uyudum lan. Çok iyi.
Evet.
Şimdi acıkmamışız ama susamışız.
Aha be. Evet.
Acıkmış mısın?
Ya, iki, iki tanesi gitmiş.
Tamam susamışız. Şimdi yapmamız gereken en önemli şey ne biliyor musun? C'yi aç bir de.
Yaşamak.
Ee, şey var.
Açtım.
Fire Spit'in altında Water Still var.
Water.
Aynen onu yapmamız lazım. Onun için kumaş bir tane vardı.
Tamam.
Ee, bak ona sağ tık yapınca gerekli olan şeyler sol tarafta şey çıkıyor.
İp lazım. Ha.
Envanterinde çıkıyor. Şimdi bunları toplayacağız burada.
Dur. Ben de kumaş bulayım. Kumaş vardı şurada.
Kumaş vardı. Ben de taş. Eğer bunlar bizim adamızda yoksa herhangi bir adayı yağmalamaya gidebiliriz. Yakın bir taraftaki bir adayı.
Koy. Tamam. Kumaş tamam. Ee, nereye bırakıyorsun ki?
Çok su desem bir tane kokonat yiyebiliriz. Bulursak eğer. Ben bir tane ip yaptım.
Bu en soldaki ne lan? Coconut.
O nasıl yapılıyor biliyor musun? Ee, bir tane kırılmış kokonat.
İlk başta coconut mı?
Aynen. Bir tane kırılmış kokonat. Yani içilmişten sonraki versiyonu. Ben mesela bir şeyleri topluyorum ya.
Dur bende var bir tane.
O sende de gözüküyor mu?
Ha.
Sol. Mesela üç tane taş topladım ben. Kokonatı dur onu nasıl yapıyoruz? Dur bir saniye. Dur hemen kırma. Ee, building değil. Vehicles değil. Farming değil. Ee, bir tane ip, bir tane kokonat. Normal kokonat lazımdı. Artık kırk kokonatımız var. O zaman içelim bunu.
Aa, aa, bende normal coconut var.
Tamam. E, ip var mı?
İp yok.
O zaman al ipi. Şimdi bu ikisini al envanterine. Ben de sonra şunu içeyim. C'ye basılı tut. Crafting yazıyor ya. Solda bak consumables var.
Nasıl içeceğim bunu?
Onu ben içtim çünkü.
Ha, ishal oldu.
C'ye... E, oldu mu lan?
Dur lan. Dur o zaman kırayım da bari.
C'ye basılı tut. Şey C'ye bas.
Sol tarafta tüketilebilenler var.
Bak. Şeye basılı tutayım.
Bas yani. Normal crafting aç.
Tamam. Hangisi?
Tüketilebilenler gördün mü? Consumables. Gördün mü?
Yok. Ha evet.
Normal crafting menüsü. Heh. Ona bas. En yukarıdaki Coconut Flask diyor.
Tamam yaptım ben onu.
Yaptın mı?
Sağına bak.
Tamam. Şimdi bize lazım olan...
Al kanka bu da on tane.
Oh. Niye çıkmadı lan? Ha. Şimdi bize ne lazım? Niye vuruyorsun oğlum? Bir tane ip lazım. Ee, bir tane ip içinde. Evet, ip için
Şu gemiye gidelim mi ya? Bak yakında çok bir gemi var. Bak. Solunda direkt.
gemiden ip çıkmaz da gidebiliriz oraya. Dur ben üze- üzerimi boşaltayım ben.
Gel bir bak amına. Ben de boşaltayım mı?
Aynen koy. Ateşi besliyorum.
Buraya mı koyayım?
Neredesin? Burada itemler yok olmuyor ya. Yani daha hiç yok olduğunu ben görmedim. Bunu da koydum. Taşları da koydum. Tamam. Üstün olabildiğince boş olsun.
Tamam.
Gidiyor mu gemiye?
Gittim.
Neredesin? Hangi gemiye gittin sen?
Buradayım. Ha gemiye değil sandala gittim ben ya.
Ona gerek yok ya. Yüzerek hemen gideriz.
Ha. Tamam sen geliyorum. Bekle beni. Neredesin lan?
Annesini arıyorum. Kaybolduk adı. Heh, arkandayım. Gel şimdi yüze yüze gideceğiz ona. Evet bak o yukarıdaki sandığı çok işimize yarayacak o. Normal bayağı bildiğimiz sandık o. İçine biz de item koyabiliyoruz.
Aa burada bir şey var.
O tekerleği alırız sonra. Sandal yapmak için lazım olur. Bak pusula falan çıktı.
Nasıl çıkacağız buraya?
Önce içeriden çıkılıyor. Benim bildiğim. Daldın mı? Neredesin sen?
Dal dalamıyorum. Şuradan mı?
Bak kapı var.
Ah.
Arkasına gel, kıçına gel.
Kanka çok susamışım.
Sen neredesin? Çok mu susamışsın?
Ge- gemideyim gemideyim.
Tamam dur. Lootla ne varsa.
E, pick upladım. Wood container diyor.
Onu pick up'la. Sonra adada şey yaparız onları.
Ya, su lazım. Su iç lan.
Bulacağım. Ben bulacağım sana dur. Halledeceğiz onu. İp lazım su tüketebilmemiz için.
Ay amına koyayım.
Tamam. Ben aşağıya lootladım.
Sen de suyu Allah'ın cezası. Biraz deniz suyu iç.
<laughs> Kanka o zaman ne yapacağız biliyor musun?
Hayır.
Acil bir şekilde e, herhangi en yakın bir adaya gidip oradaki o ip bitkilerini lootlamamız lazım. Ben fener buldum.
Ee, kompas var.
Pusula buldum. Aynen. O lazım olabilir bize.
Ee, bu ne amına?
Bak onları biz kullanabiliyoruz bu item şeylerini, sandıkları.
Vay Ha.
Torç var, tamam.
Allah yanlışlıkla aldım. Bant çıktı bana da. Şimdi burada lazım olan e, motor falan var.
Ee, ben baltayı nereye koydum amına?
Baltan senin galiba şu sandığın içinde, soldaki sandığın.
Ha.
Ben şunu da bırakayım. Şimdi gel o zaman botu çekelim. Botu atlayalım. Gerçi bak bir tane kokonat içmek ister misin?
Olur.
Barış. Tamam.
Nerede? Birader bıraksana. Amına koydum.
İç onu iç. Heh. Oh afiyet afiyet afiyet. Tamam. O bir, bir süre idare eder. Şimdi botu bulmamız lazım. Botumuz nerede?
Burada.
Aynen. En yakın ada nerede? Bize. Oh keyfin rahat mı bunun? Bunun e, şey nerede?
He.
Pedal nerede?
Bende.
Heh. Onu sakın kaybetme. Tamam. Şimdi götür bizi en yakın adaya. Burada önemli olan adaya gittiğimiz zaman bizim ada ne taraftaysa küreyi o bizim adaya bakar şekilde bırakacağız. Neye takıldık biz? Aynen.
Hadi orospu. Amına koy.
Dur, dur. Ben çekeyim biraz. Tamam.
Ada nerede var burada?
Nerede? Dur. Ben binemiyorum.
Ay takıldı amına.
Kanka.
<laughs>
Hah. Dur ben nasıl bineceğim? Bizim adaya gitme.
Ay, ay sana gitmiyorum.
Dur dur. Dur ben binemedim.
<laughs> Neredesin?
Dur. Heh, tamam bindim.
Otur ya. Ha.
Tamam. Ben sana yiyorsun.
Ada görüyor musun etrafta?
Sol tarafta, sol tarafta. O birazcık uzaktaymış ama olsun. Gördün değil mi adayı?
Şu ilerideki mi?
Aynen. Ona gittiğim zaman taktik e, küreyi bizim adaya bakar şekilde koyduğum zaman kaybolmayız bu tarafta diye. Ama onu unutursan kayboluyorsun.
Bak, ve görünüyor.
Tamam. Hay bakalım.